Arkadaşlar merhabalar. Tarihimiz 16 Şubat 2023. Malatya Akçadağ Ören'deyiz. Biz buraya İMO aracılığıyla Çevre Şehircilik Bakanlığı'na hizmet etmek maksadıyla buradaki hasar tespit çalışmalarını yapalım. Bir an evvel işlemler başlasın niyetiyle gönüllü olarak geldik. Ve hemen kadrajıma betonarme bir okul binasından görüntü vermek istedim, çekmek istedim diyelim. Yalnız burada bir takım şeyler dikkatimi çok çekiyor. Şu an fark ettim ben de sizinle beraber. Bu demir 8'lik demir mi emin değilim. İnce bir donatı. Aynı zamanda nervürsüz, düz bir donatı. Ve aynı manzara, çok da ilerlemek istemiyorum. Bir sonrakinde de var. Bakın şurada var. Bu donatılar düz. Aynı zamanda Banu bakar mısın? Banu da benim ekip arkadaşım. Bak Banu, şurada şeyler var. Etriyelerimiz var, görüyor musun?
Evet, nervürsüz.
Evet, nervürsüz. Bu bina 97 veya 96 yapısı. Sonrasında güçlendirme ve tadilat görmüş. Bak şurada var Banu. Şurada bak.
Evet.
Buradaki kolonu, zaten kolon ve perde burada ayrı, ayrı, ayrı yapılmış. Şurada araya bir demir atılarak birleştirmeye çalışılmış orası.
Güçlendirme yapılmış daha önce.
Veyahut da güçlendirme şeklinde bu yapılmış diyelim. Ben de onu çok bilemiyorum ama güçlendirme de aynı yaptıklarını söylediler. Bu donatılar güçlendirme donatısı olamaz yani. Nervürsüz bunlar. Artı karşıdan gelen şurada kancalı bir donatı var kalın. O da nervürsüz. Onların eski olduğunu düşünüyorum.
Tabii onlar önceden yapılmış. Şu perde güçlendirilmeyle sonradan yapılmış. Şurası epoksi yapılmış hocam herhalde.
Evet, burada birkaç bir şey bak.
Kolona.
Şuradaki betonu görüyor musun?
Evet hocam.
Mıcırları köşesiz, yuvarlak diyelim. Dere mıcırı onlar. O beton eski beton. Elle karılmış, o belli. Onun altındaki şu beton da o da eski. O da yuvarlak. Bak şuradan görünüyor.
Evet.
Görüyor musun? Şurada şeyler var. Yani kırma taştan değil, dere mıcırından. Onlar tamamen el betonu. Hoş gerçi eğer şu güçlendirildiyse, bak şu da şey, bu da dere mıcırı. Tabi beton firmasının da dere mıcırı kullanıp kullanmayacağı belirsiz. İçeri giremiyoruz. Kapılar kilitli. Çatısı da uçmuş. Kayıtlarımızı yaptık. Ve buradan artık uzaklaşıyoruz. Daha çok yapı var. Arkadaşlar burası ağır hasarlı bir bina. Burası yıkılacak. Bu kısmı ek bina gibi ama çok küçük. 50 metrekare, 60 metrekare civarı bir oturum var. Burada herhangi bir hasar yok. Ama diğer kısımda problem büyük.